Merhaba arkadaşlar. E, karantina günlerinden e, e, herkese merhaba tekrardan. E, şu anda evdeyiz. E, şeydeyiz, hafta sonu sokağa çıkma yasağında e, evde kalıyoruz. E, yaklaşık bir haftadır zaten evden, evden çıkmıyordum. E, şu anda e, uzun süredir e, bir tamamladığım ancak yapıştırma, yapıştırmayı planladığım e, bir puzzle'ım vardı. Onu yapıştıracağım. E, eğer hani puzzle'ı bitirdiniz ve nasıl yapıştırmayı e, bilmiyorsanız e, bunu e, şimdi videodan şey yapabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. E, videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. E, bunun gibi videolar, bunun gibi değişik videolar gelmeye devam edecek aslında. E, şimdi bizim ihtiyacımız olan ne? E, bu puzzle'ı yapıştırırken e, bir tane yapıştırıcı. Bunu internetten sipariş ettim. E, sıvı yapıştırıcısı. E, merak edenler için e, internette yazdıklarına çıkabilir ancak linkini de aşağı koyabilirim isterseniz. E, bir tane bant. E, bunu yapıştırdıktan sonra e, bunu olduğu gibi ve bu mukavva kağıdı ile birlikte, mukavva kartonu ile birlikte e, ters çevireceğiz ve arkasını bantlayacağız ki e, dağılmasın. Aslında şu anda biz bunu ters çeviremiyoruz yapıştırmadığımız için. Bir tane kart, e, kullanmadığınız bir kart. Bunu e, bunun üzerine döktükten sonra aralarını böyle şey yapmak için kullanacağız aslında bunu. İyice yedirmek için. Bir tane de makas. Bu yapıştırdıktan sonra arkasını, e, bu kuruyup e, arkasını bantla yaptıktan sonra kesmek için aslında. E, daha sonra e, bu yaptığımız şeyi, puzzle'ı e, bu mukavvanın üzerine e, tekrar bir tane işte yapıştırıcıyla yapıştırabilirsiniz. İşte bali olur, uhu olur, e, bunun gibi güçlü yapıştırıcılarla birlikte e, bu kartona ben e, mukavva kağıdını yapıştıracağım. Ve daha sonra e, burada e, gördüğünüz yine sipariş ettiğim e, bin parçalık e, bir e, puzzle çerçevesine e, yerleştireceğim ve duvarıma asacağım aslında. E, onun için e, bunun için çok bir şey yaptım, e, beklemiştim. E, şimdi başlayalım. E, ilk başta şu puzzle yapıştırıcımızı e, açıyoruz. Ve bunu e, böyle homojen bir şekilde e, puzzle'ın bir tarafından başlayarak diğer tarafına doğru az az döküyoruz aslında. Böyle bir yılan çizebilirsiniz. E, daha sonra dağıtmak için işinizi kolaylaştırır. Aynı şekilde bir de bu aradaki boşlukları şimdi çizeceğim. Şöyle de bir geziyorum. Köşeleri, kenarları. Tamam. Yaklaşık yüzde yetmiş beşini bitirdim. Şurada yüzde yirmi beşlik bir şey kaldı. Bir kartla geçeceğim. Ondan sonra eğer tekrar ihtiyaç olursa şey yapacağım.
E, evet, şu anda şeyi bitirdik. E, yapıştırıcıyı dökme işlemini. E, şu anda yetti zaten. E, oldukça kenarlardan fazla bile geldi. Biraz daha az, e, şeyini dökebilirsiniz. Yani yarısını dökseniz aslında buna yetiyor. E, şu anda aslında yarısına da gelmiş. Böyle yüzde otuz yüzde otuz beş kısımlara bir yükselmiş. E, şimdi bunu kurumaya bırakacağız. E, kuruduktan sonra e, arkasını bantlayacağız. Evet, merhaba arkadaşlar. E, şeyimiz kurudu. E, yaklaşık yarım saat kırk beş dakika içerisinde e, kuruyor. E, şimdi e, ne yapacağız? Bunu e, alacağız, ters çevireceğiz. Şimdi bakalım nasıl olmuş ilk başta. Şunları şuraya bir koyalım. Böyle birbirinden ayrılmaması lazım. Cidden bakın kalıp gibi geliyor. Şöyle. Bak buraları fazla kaçırdığımız için yapıştırıcı aslında e, şeye de yapışmış. Mukavva kartonuna da yapışmış. Şöyle bakıyoruz, bakın şey gibi e, kalıp gibi çıkıyor. Aslında biraz fazla sürmenin böyle bir şeyi var. E, iyiliği. E, hiç dağılmıyor. Şimdi bakın buralardan falan biraz dağıldı ama şey olmaz. Yani çok şey değil. Şimdi bunu nasıl çevireceğiz? Aslında çok şey korkuyorum hani böyle çevirmeye. O yüzden üstüne bunu kapatacağım ve bununla birlikte çevireceğim aslında. Evet, geliyor. Ve daha sonra e, bantla birlikte şey yapacağız, yapıştıracağız. Tutuyorum. Şöyle çevirdim, inşallah bir dağılma olmamıştır. Evet, hiçbir şey olmamış. Çok güzel. Şimdi mukavva kartonunu böyle koyuyorum. Ve bu dağılmadığı için şimdi e, biz şeylerimizi yapıştıracağız, e, bantımızı. Mukavva kağıdımız kayıyor. En uçtan başlayarak yapıştırıyoruz. Ki e, aynı zamanda arkasında aslında böyle şey yapalım, sağlama alalım.
Ve kesiyoruz. Burada e, şu köşelerin biraz üst üste gelmesine dikkat edelim ki sağlam olsun. Çok fazla olmadan şöyle üst üste biraz gelmesi yeterli. Evet, şimdi yapıştırdık bantımızı, e, tüm hepsine. İyice şey yapması için üzerinden böyle sertçe geçiyoruz ve iyice yapışmasını sağlıyoruz. Evet, şu anda aslında şey yapmadan döndürebileceğimiz bir seviyeye geldi. Şuradaki şeylerini keseceğim şimdi. E, fazla olan e, bantları. Tamam. Aşağıda çok bant yok zaten. Orayı sıfır kesmiştik. Evet, şu anda şeyimiz tamam. E, bantlama işlemimiz tamam. İyice tekrar bir bastırıyorum. Tamam. E, şimdi bunu e, bu e, mukavva kağıdının e, şeyine yapıştıracağım. Aslında tam olarak böyle. E, buradan sıfırlayarak yapıştıracağım ki e, şey sağlam olsun ve bu çerçevenin içine otursun. Ancak ilk önce çerçeveye bakacağım. E, belki de bu ikisi birlikte kalın olur. E, ilk önce onun testini yapacağım. Daha sonra e, buraya yapıştırdıktan sonra şeye koyacağım, çerçeveye koyacağım. E, şimdi bir yapıştırıcı aldım geldim. Ama yapıştırıcıdan önce dediğim gibi e, bir şey yapacağım. Bunu alttan çekeyim. E, ve şu şeyin bir kenarlıklarına bakayım. E, aslında nasıl şey.
Tamam. Çerçevemiz burada. Aslında şey olarak tam oluyor. Bir bakıyorum. Mukavvasız acaba nasıl olacak? Şu kenardaki şeylerini biraz kaldırıyorum. Tamam. Ee, buradaki klipleri tam kaldırmak gerekiyor. Tam kaldırmazsanız buralara oturmuyor. Aslında tam oldu. Ee, ancak e, bunun ben tam güvenmediğim için bu şeyi ben yine yapıştıracağım. Evet, şimdi e, şey yapıyorum. Şu mukavvaya yapıştıracağım.
Evet, mukavvayı yapıştırıyorum şimdi. Mukavvayı şeyin üzerine koydum. Şimdi sağlam bir şekilde e, bastırıyorum. Evet, şimdi bununla birlikte aslında tüm şeyimi döndüreceğim. Şimdi bu kenarlarındaki fazlalıkları şey kururken keselim. Şu anda aslında tam olarak bir şey oldu. Bunun biraz kurumasını bek bekleyebilirim. Şey de yapabilirim ancak e, şeye taktıktan sonra kurumasını bekleyeceğim. Çok e, merak ediyorum nasıl duracağını. Çok güzel durdu gerçekten. Beyaz çerçeve buna yakıştı. E, beyaz çerçeve dışında diğer renkler de var. E, o renkleri de tercih edebilirsiniz. Puzzle'ınızın e, renk kombinasyonuna uygun bir renk seçebilirsiniz burada. Tamamdır. Şurada biraz karton fazla oldu. Mukavva kartonu. Ucundan biraz alıp burayı sıfırlayacağım. Tamam. Evet, şimdi klipslerini teker teker indiriyoruz.
Wow, işte çok güzel olmuş gerçekten. Şöyle göstereyim. Beyaz çerçeve çok yakışmış. Ve çok sağlam duruyor. Bu arkasına mukavva kartonu e, oldukça e, şey yapmış, e, sağlamlaştırmış. Gerçekten çok güzel. Şimdi bu e, şeyin çerçevenin e, şeyini atmadık. E, onun üzerinde de yazıyor. Bu e, şeyi kartonu kestim ben. Bunun arkasına şuradaki gördüğünüz dışarıdaki klipsleri de bunu koymamız gerekiyor. E, bu yüzden bunu bir kestim etrafını ve şu anda bunun ölçülerine göre biraz daha keseceğim. Şu taraftan kesiyorum. Tamamdır. Ee, şu anda tam olarak oturacak gibi. Tamam. Klipsimizi kıvırıyoruz. Buradaki klipsimiz de burada. Bunu da kıvırdık. Bir daha kıvırdık. Bir tane daha kıvırdık. Evet, şu anda tamam. Ee, dört taraftan klipsi kıvırdık ve şey oldu. Şu anda tamamlandı. Şimdi bizim şeyimiz burada yukarıda. Ee, bu şeyi asmak için tam ortasından aslında şöyle bir şey deliyorum. Tamamdır. Gördüğünüz gibi şu anda tam ortasında böyle asmak için bir klipsimiz var. Bir e, asacağımız var. Bu, bu şeyi taşıyacaktır.
Şöyle göstereyim. E, son hali bu şekilde. E, astığım halde bir size resmini çekip göstereceğim. E, videoyu beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.